Ekranda bir Galápagos ispinozunu görüyorsunuz. Temel besin kaynağı yerde bulduğu tohumlardır. Hemen 1976'ya geri dönelim. Grafikte bu kuşların sahip oldukları gagaların uzunluklarını görüyorsunuz. İspinozlar oldukça küçük kuşlar olduklarından bu uzunlukların milimetre cinsinden olduğunu düşünüyorum. 1976'daki verilere göre gaga uzunluğu 8,8 mm olan ispinozların çoğunlukta olduğunu ve dağılımın da bunun çevresinde şekillendiğini söyleyebiliriz. Bu veriler toplandıktan sonra bir kuraklık dönemi yaşanmış ve sonuç olarak ispinozların bulabileceği tohum sayısı da azalmış. Tüm ispinozların yiyebileceği küçük tohumlar hemen tüketildiği için geriye yalnızca daha büyük tohumlar kalmış ve tabii ki bunları yiyebilecek olan ispinozların gagalarının da daha uzun olması gerekiyor. Peki bu durumda bundan sonraki 2 yıllık zaman diliminde gaga uzunluğu dağılımına ne olmuş olabilir dersiniz? Gagaları daha uzun olan ispinozların daha büyük tohumları da yiyebildikleri için hayatta kalma olasılıkları daha yüksek. Ancak hayatta kalabilen ispinozların üreyebileceklerini de hesaba katarsak, gelecek nesillere aktarılacak olan özellik uzun gaga özelliği. Ve bu gerçekten de aynen bu şekilde oldu. 1976'dan 1978'e geldiğimizde dağılımın sağa doğru kaydığını görüyoruz. En sık karşılaşılan gaga uzunluğunun 9,8 mm olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Kuraklık gibi bir çevresel değişimin besin kaynaklarını değiştirerek yalnızca 2 yılda gaga uzunluğu dağılımını nasıl değiştirdiğine bir bakar mısınız? Çevresel değişimlerin her zaman adaptasyonla sonuçlanmadığını da eklemek istiyorum. Kuraklık çok ciddi bir boyutta olsa ve geriye hiç tohum bırakmasa bir soy tükenmesiyle bile karşı karşıya kalabilirdik. Soy tükenmesi türün tamamen ortadan kalkmasıdır. Bu ekrandaki bir türün 2 yıl gibi kısa bir sürede nasıl adaptasyon sağladığına dair bir örnek. Bu türdeki herhangi bir birey gagasını nasıl uzatabileceğini tabii ki bilmiyor. Ve gaga uzunluklarında her zaman gözlemlenebilecek bir varyasyon söz konusu. Gagaları daha uzun olan ispinozlar hayatta kalabildikleri için ürediler ve böylece bu tür yeni çevresel koşullara uyum sağladı.